Merhaba işte Harika Panda kanalında yine birlikteyiz. Panda ile birlikte Roblox'ta bugün Noob ordusu kurma oyununa kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Daha önce biliyorsunuz bayağı büyük bir alan yapmıştım. Yapılacak bayağı bir işimiz var. Ordumuzu bir göstereyim ve bugün biraz da kopmaya çalışacağız. Ortaya ele geçirmeye çalışacağım. Tuşa basıyoruz. Allah ortadakilerin yardımcısı olsun. Dostum ortada ben varım dostum. <laughs> O zaman Panda Allah yardımcın olsun. Geliyor benimkiler geliyor. Arkadaşlar orta birileri kapatmış bilmiyorum pandamı. Bizimkiler bayağı güçlü. Noob'ları bayağı bir gaza getirdim. Bugün abi ne oluyor bunlara? Abi yine ölüyor bunlar ya. Ortayı kapatmışlar. Haydi oğlum. Şimdi sıra sende. Patlayan patlayan araba. Aha gidiyor. Arkadaşlar video beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bakalım bölümde oyunu bitirebileceğiz mi? Patlatmadan hepsini ezdim. Hepsi ezerek öldüler. Evet, öbür taraftan birileri geliyor. Ortaya ele geçirdikten sonra bayağı bir para kazanıyoruz. O yüzden burada bir süre bir duralım. Sonra coşmaya başlayalım. Aa panda geliyor. Panda geliyor. Her yerden dalıyorlar aga. Hero Papi, Hero Papi. Yürüyün be nooblar. Ero Papi Show. Ero Papi ordusu arkadaşlar. Panda sen şimdi niye buraya daldın? Yalan oldun panda. Dostum 5 dakika bekle dostum. Ne yapıyorsun? Süpermen'i mi çağırıyorsun? 5 dakika bekle. Aha ölmeye başladım. Al ne? Hayır ölmeyin. Aha bir tane noob kaldı. Sniper. Dayan oğlum. Oğlum dayan. Oğlum tek başına savaşıyor. Öldüm. Kaç tane adam göndermiş bak. Dostum ne oldu dostum? Dayağı yedin dostum. <laughs> Allah'ım. Selamünaleyküm Provanda. Dostum aleykümselam dostum. Like atsınlar. Arkadaşlar like butonlarına basmayı lütfen unutmayalım. Like atmayı unutmayın. Akşam like çok gelince Panda mutlu oluyor arkadaşlar. Şimdi research'ten asker çıkartalım. Yeni askerler. Burayı da bitirmemiz lazım. Yani bütün yeni askerleri bugün görelim istiyorum ben. Hepsini al. Ne varsa al abi. Abi ne varsa al. Arkadaşlar patlayan bomba diye bir şey geldi. Kafasında bomba var. Onu koydum. Kalkanı koyduk. Bir tane araba var. Arabayı koyayım. Allah bu ne değil böyle. Ortalığı ayağa kaldırır bu söyleyeyim. Çok yavaş gidiyor. Bayağı güçlü bir şeye benziyor bu. Noob'lar çalışmanızı istiyorum. Birazdan ortalığı yıkacağız. Çık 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 klavyeye basıyorlar. Arkadaşlar asıl yere geliyoruz. Bugün füzeyi ateşleyeceğim. Arkanıza yaslanın. Tamam. Noob'lar çalışıyor. Aa Speedcoil geldi. Hızlandırma. Tamam şimdi arkadaşlar E'ye basıp da buradan roket atmaymış bu. Bana bir tane takipçim yazmış yorumda. Demiş ki abi bu roket atıyor. Abi onu çıkartmak için de silo yapman lazım demiş. Nereden yapacağız? Çatıya çıktım, çatıda hiçbir şey yok. Dostum çok gaza gelip buraları füze sallama dostum. Dostum ben de atarım bak. Arkadaşlar üst katta research'te yeni askerler çıkarıyorum şimdi. Arkanıza yaslanın, coşacağız. O değişik noob'lar gelmeye başladı. Fire noob diyor. Yanan noob. Aha Juggernaut. Arkadaşlar Fire noob diye bir şey çıkarttım. Bakayım ne olacak. Allah bismillah. Vay. Yanan noob geliyor. Dostum, dostum ne yapacaksın? Yakacağım burayı dostum. <laughs> Arkadaşlar çok iyi. Burada bir şey var. Aha aha aha. Bir şey açılıyor.
Oba oba oba, biri gidiyoruz. Arkadaşlar nükleer bölmesi gelmiştir, hayırlı olsun. Nükleer silo, takipçimin yazdığı gibi büyük ihtimalle buradan bomba sallayacağız. İlk olarak bir zeminini yaptım. Nükleer siloyu al diyor. Oo, kapaklı mapaklı bir şey. Nasıl açacağız bu kapağı? Kapak açılmıyor. Aha, bir şey var. Obi, asansörlü mü asansörlü bu? Dostum bak dostum, buraya bir şey atma dostum. Bir dakika Panda, birazdan ortalık karışacak. Işıkları yakalım lütfen. Evet, bir yerin altına yapmışlar. Aa, roketler burada arkadaşlar. İlk roketimiz. E'ye bastığımızda takıyor roketi. Tepeden şimdi sallayacağız. O tuşa basacağımız yerden attığımızda hangi roketi atmasını istiyorsak buradan seçiyoruz büyük ihtimalle. Başka bir şey yok. Bu en güçlüsü. Orta seviye. Ortalığı yıkar bunlar ama. Şunu alayım, takalım. Geliyor roket. Dostum yollama bir şey dostum. <laughs> Ortayı alacağım. Füzeyi atacağım. Arkadaşlar roket aşamalarımız tamamdır. Şimdi E'ye basıyoruz. Vallahi çalıştı. Aha, bir şeyler olacak şimdi. Aa, kapak açıldı. Oo. Heyecandan çıkamadım. Oba! Güm. Arkadaşlar 50 saniyede bir roket atabiliyormuşuz. <laughs> Birazdan yine açacağım, bekleyin. Ha, VIP bot diyor. Ha, burada da bot yeri var. Oyun bitiyor ya. Harbiden ne var ne yok alacağım şimdi. Düşmana böyle deniz yolundan dalmak için arkadaşlar. Şurada bir duralım. Evet, buraya bir bakalım. Şimdi ne var ne yok bir hepsine bakacağım. Girilmiyor. Bir şey yokmuş. Şuradaki eve de bakalım arkadaşlar. Yıkık bir ev vardı burada. Bunlar normal dekor olarak. Karşı zıplayayım. Olmadı. Bir tane daha sallıyorum. Dostum bak kaşınıyorsun dostum. <laughs> Geliyor kapak açıldı. Hero Poppy. Burada da nooblarımızın canlarını arttırıyoruz bildiğiniz üzere arkadaşlar. Bunlar da ne var ne yok hepsini bir alalım. Arabanın canlarını arttırma olayı falan da var. Aha, noob statüsü geldi. Yani bir noob heykelimiz geldi. Güzel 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 güzel. Şuna karşıya zıplayabilir miyiz? Bismillah, geçtim. Evet, bu tepelere böyle merdiven koymuş ama çatılarda helikopter tarzında bir şey yok. Uçacak bir şey çıkacak mı bakalım. Hiçbir şey yok. Şuradan şuraya atlayayım. Tarzan gibi her yerden atlıyorum ya. <laughs> Şunu alayım. Dostum ne yaptım be dostum? Ne yaptım ben? Ortaya ben bir şey yapmıyorum şu an, normal oyun oynuyorum. Aa, bir şey çıktı panda. Havadan uçuyor. Balon çıktı. Gidiyor valla. Aha. Ortaya tepeden bomba atacak. Çok zekice. Ben de tepeden bomba sallayacağım ortaya. Dostum havadan da mı dalıyorum be dostum? Her yerden geliyorum. Her papi. Bakalım ne yapacak arkadaşlar. Abi oyun çok güzel yapmışlar ya. Arkadaşlar video beğenmeyi unutmayın. Güzel bir like atın lütfen. 15.000 20.000 like gelirse çok mutlu oluruz. Atmıyor bu.
Bu ne yaptı şimdi? Çakıldı aşağıya galiba. Anlamadım bunu. Evet. Bir tane daha balon çıkardım. Balonlar da gidiyor. Balon tam olarak ne olduğunu çözemiyorum. Tepeden aşağı bomba sallamadı. Aşağıya çakıldı. Çiçekler, böcekler, dekorlar, peyzajlar. Tamam. Şimdi Noob'un kafasını koyacağız. Burada bir Noob heykelimiz vardı bizim ilk bölümde yaptığımız. Hemen onu da bitirelim. Hemen onu da bitirelim. Aa, o merdivene çıkacağız. Oo. Hiç Robux harcamadım arkadaşlar. Güzel bir para birikiyor gerçekten. Orta yere geçirdiğinizde bayağı para oluyor. 2000 dolar ve 500 adam öldürmesine Noob'a bir şey verecekmiş. Kılıç verdi. Orta yere geçirdiğimiz için, güçlü olduğumuz için kılıcı alabildik. Bunu alamıyorum, bir kılıç daha. Ol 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 ol, ne varsa al. Özel bir savaşçı gelecekmiş bir bakalım arkadaşlar. Dostum, yanan noob nereden çıktı? Onu ayarlardan yaptım. Research üst kattan çıkıyor. Ambulans çıktı. Ambulansa bakacağım şimdi. Değişik nooblar geldi bakayım. Acayip. Acayip acayip arabalar geldi sevgili seyirciler. Hemen buradan Army'den değiştirelim onları. Ambulans taktık arkadaşlar. Fire tank diye bir şey var. Yanan tank. Böyle acayip. Ortalık yine karışacak. Şunları da alayım. Aldıkça bir şey çıkıyor. Ha, roketle ilgili bir şey var. Çok pahalı. Hem paraya hem research point'e ihtiyacım var. O yüzden ikisini aynı anda yapamıyorum. Ambulansa bakalım. Ambulans nerede? Bunlar fire tank. Ambulans burada. <laughs> Ambulans da büyük ihtimalle defansımızı arttıracak. Ya. Güzel bir şey ya. Dalıyoruz ya. Dal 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 dal. Sonradan ortaya gitmek çok zor. Yoldayken ölüyorsunuz. Ortadakiler ateş ediyor. Her yerden dalıyorum şu an. Havadan, karadan, her yerden. Bir denizden eksik. Bu tanktan bayağı bir umutluyum. Baloncu geliyor. Yanan noobumuz geliyor. Kalkanlı abi. Bunlar tepede. Yerlerini almışlar. Ortalığı yıktık yine. Evet, buradan yüzler. Bunlardan bastığınızda noobların yüzü buna dönüşüyormuş. Bakalım. Hepsini aldım. Böyle acayip sinirli bir yüz olsun. Bu çok komik. Kırmızı zombi gibi. Şu olsun arkadaşlar. Acayip böyle sinirli bir şey yaptı. Canavar yüzü gibi. Bu da noobların elindeki tabancaların renkleri, evet. Onların eline taktıkları tabancanın renklerini ayarlıyorsunuz. Abi oyun bitti ya. Son artık şeyleri yapıyoruz arkadaşlar. Bunlar bazıları şey işte Robux'tu. Aha, bir şey çıktı yine. İn bakalım, heyecanlandım. Gizli bölmelere bayılırım. Alalım bakalım. Tabancaların şeyleri yok. Bunlar Robux'tu işte. Ya hemen buraya Robux koymuş. Hemen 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 hemen. Daha Robux vermemize gerek yok arkadaşlar. Bence bunlara boş harcamayalım. Şunları alayım. Bunlar materyal.
Çok bir işe yaramıyor. Galiba bizim kalelerin falan materyali galiba, bilmiyorum. Burada da aksesuarlar bastığımızda noob'ların kafasına geçiyor. Gözlüğü taktım arkadaşlar, bakalım. Kırmızı bir tane gözlük var özel. Aynen. Bak yüzleri de aynı yaptırmamış, gözlük de gelmiş. <laughs> Oo, çok şekiller ha. Ol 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 ol, ne varsa al abi, ne varsa al abi. Burada gene aynı şeyler arkadaşlar. Daha fazla öldürmeye daha fazla para versin diye ayar yapıyorsunuz. Bitti. Hepsini aldım. Coştum. Dostum helal olsun dostum. Bitirdin mi dostum? Hepsi bitti arkadaşlar. Köprü bile bakın hızlı açılacak artık. Bakın. Allah, paraşütle düştü biri. Bakın artık her şey hızlı açılıyor. En güçlüyü aldım her şeyi. Ortaya da gidelim arkadaşlar, bitirelim. Güzel bir oyundu. Bayağı beğendim. Oyunun yapımcısına çok teşekkür ediyorum. Harika bir oyun yapmış. Uzun zamandan sonra arkadaşlar heyecanlı bir oyundu. Siz de umarım beğenmişsinizdir. Oyun bitti. Güncelleme gelirse çekmeye çalışırım. Kendinize çok iyi bakın. Video da burada bitiyor. Son günlerde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın ve bay bay.